Merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün Rocket League oynuyoruz. Sabahın 9'unda da oynamak biraz güzel oluyor ama. Beyler niye video gelmiyor derseniz, bu aralar hiç çekemedim. İşim oldu değil, çekmek istemedim. Niye bilmiyorum. Ben de kanalda bayağı video olsun diye çekiyorum. Burada bir maç girmeyeceğim. İki maç gireceğim. 10 dakikada 10 dakikalık video olacak. Bence az değil, güzel yani, 10 dakika yani ölmezsiniz. İki maç gireceğim. Ha, düello geldi. Ona girmezsek de olur. Bunlar sıkıcı oluyor biliyor musun? Esnemek istemem. Videoda esnemek de nasıl olursa. 14.000 kişi oynuyor. Demek ki gece olsa ya da gündüz olsa daha çok kişi oynuyor. 55.000 kişi çevrimiçi. Ben oynuyorum. Bir de 55.000 kişi. Beyler Türkiye'den de bahsediyorum. Türkiye yenemedi. 3-0 yenildi. Moraller bozuk. Çek Cumhuriyeti'ni bugün yenersek çok güzel olacak. Hadi bakalım. Kafa koş. Sen de canım. Olsun olsun, şöyle böyle. Vur. Ay, olmadı. Şöyle yapsam yok. İyice sıçtık. Cafer ve tamam, easy. Çok easy gol attım, olsun. Bir de güzel vuruştu ya. Hadi dalga geçin. Hesapladığım gibi oğlum ya. Ben bunu hepsi hesap ya. Öyle gelecekti şimdi. <laughs> Bu arada yeni kelimeler geldi. Oyun güncelleştirildi. Oyun olup da güncelleştirmeye yapmayanlar yapsın. Karşı takım yok, elektrik fena değil ya. Of, kötü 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 kötü, çok kötü, tamam easy. Vurma. Of, gol mü lan? Oş, girmedi be. Güzeldi, güzel güzel güzel. Hadi lan. Şey yok mu lan nitro? Nos lazım bana. Ne deniyordu bir dakika, orada bir tuşu da vardı onun. Bu değil la. Ha, turboya ihtiyacım var abi. Osman abi falan. Vur. Ay senin vuracağın topuna ama. O güzel güzel güzel, tamam tamam. Çok güzel hatta. Ay. Aa, girmedim lan. Şöyle. Bir de şöyle. Tamam, iyice girdi artık. Girmez. Hay anana. Hay amına sik.
Ya oğlum nasıl girmiyor orada ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Tamam tamam, bunlar da şey sapıttı. Abi çok güzel orta gelecek orada. Abi çok yanlış yaptım. Hani şöyle bir şeyler. Tamam, bizim adam atar herhalde. Çüş be. Sabre. Sarı oğlum. Has. Anın. İyi sabit çıktı. Bir şey olmaz. Allah sabah sabah video çekiyorum zaten, gözlerim tam görmüyor. Ortak çok güzelsin lan valla. Ben abi yılın sabit ödülüne adayım şu anda. Vallahi adam güzel gol attı diyeceğim de olsun. Sevinsin biraz. Nasıl gol atmış bakalım. Ha, fena değil. Ya, o güzel de değil yani. Yani güzel değil. Fena değil. Ha, gideri var. Topa koş. Topa koş, adamı hasta etme. Güzel güzel. Uf, çok güzel. Ay, ay. Biraz daha şeyde olsaydım top bendeydi ve goldü. Os baban. Ben çok iyi bir adamım. Çok güzel, çok vallahi siktir, sıçtım. Sıçtım, cevap vermeyecek. La gol yiyor. La amını sikeyim ya. Ne yazsam? Eksi. Başka. Acımasız. Ya acımasız yazacaktım hay amına. Küfür edeyim. Problem değil ama. O zaman topa koşayım. Ya yok, ben koşmuyorum. Şuradan çarpıyormuşum. Yok, girmez. Video dediğimde girmez. Normalde hep çarpıyorum orada. Tabii. Bilmiyorum. İşte bilmenizi istiyorum. Video isterim. Ay, oyun kasıyor videoya. Ya, video oyunu kastırıyor. Hay amına koyayım ya. Normalde 250 değil, abartmayayım amına. 120 FPS oluyor. Oyunda. Videoda kendi 50-60 iyi, çok kötü değil. Hatta kötü değil ama. Bazıları şey yapıyor. Ya nasıl değmiyorsun oğlum? Ben o tuşlara bastım. Sen değeceksin, gol olsun. Ha? Ben onu da mı ben yapayım? Osuran mı? <laughs> Gol yemeyek hadi. Vur şuna. Nito lazım. Nito yok mu? Nos. Turbo. Ne sikse işte. Anlıyorsunuz siz.
Arka plana şarkı falan koyarım. Yani böyle arkada çalar. İyi olur. Çünkü çok durgun geçiyor. Bak çok güzel vurmak. Hadi be. Şöyle bir uçayım. Beyaz. İyi sıçtım ha, şaka maka. Adamımız da iyi sıçtı ama. Bir dakika, tamam tamam, iyi iyi, sakin. Onun nitroyu almam lazım. Ay anana soktum, o nitroyu aldığını gördüm ben. Of, ikisini de. Abi bizim adam da mal ki. Böyle iş mi? Ay amına koyayım. Vallahi herkes mal çıktı ama. Vallahi herkes mal. Bir dakika. Oh mallık keyif. Çok güzel çok güzel çok güzel. Oradan yok sekmez. Şöyle o zaman. Abi çok şey yaptım ya. Vallahi ben videodayken, videoda değilken çok gol atıyorum ya çok. Vallahi yani de ne bileyim istesem. Ama istesem ben ya vur şunu amına koyayım 2 saat. Of çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Vallahi artık vursan çok güzel olacak ya. Vallahi bir vursam böyle ya. Hani ben videodayım. Sen videoda yok, videoda. Ben videodayım. Uş tamam iyice. Uy uy. 31 çakar. 26 saniyede uf. Ronaldo. Cristiano. Uf, arabam bir şekilde. Arabamı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın ha. Arabam işte. Hadi, hadi. Uf. Abi değemedim, imkansız demeyeyim de. Hadi bak. Ne bileyim. Aman adam oyunun kontrolleri bir adam gibi. Hadi hadi iyi iyi. What the hell? Bitches. Yani. Uf. Ul. Tamam iyi. Havada bitirdim. Ha şimdi yeni gelen bir şey göstereyim. Bak. Wee! Wow! La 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 la. Böyle yapıyorsun. <laughs> Çok güzel değil mi beyler? Şey anteni geldi. Ve tamam, bunları yendik. Video kaç dakika olmuş ki? Bilmiyorum. Hadi bir maç daha gireyim. Bilmiyorum ha. Tamam, bu da son maç olsun. Yani bir arka planda şarkı olacak. Çünkü böyle çok sessiz geçiyor. Ben de zaten bu oyunu şarkıyla oynayabilirim. Bu arada CS yakın zamanda gelecek videoları. Buradan da haberini vereyim şimdi. Ha uzman geldi hadi. Oha benim şey. Aa benim aynı fotoğraf. Aa benim aynı fotoğraf kullanıyor. Yakıştıramadım diyeceğim, çok yakıştırdım. Aa yanlış zamanda yani biraz daha şey bassam. Oha değemedim. Oha bizim uzman niye oynamıyor lan? İşte uzman. Patlatıyorlar seni oğlum.
Şöyle bir vursam. Ha geldi. Oğlum nitro yok, nitro yok. Vallahi nitro yok. Lan nitro yok oğlum. Ne iyi. Uzman fena değil. Hiç fena değil. Bayağı. Oha. Oha maç bitti lan, ben maçı saymam ki. Bu ne lan? Bu ne? Bu neydi lan? Bu ne? <laughs> Abi bu neydi ya? Ready. Vereceğim. Vereceğim. Yok vermeyeceğiz. Yani maalesef sen de işi. Hadi oğlum adam gibi maç olsun ya. Bu ne böyle hemen kaçıyor. Dakikada uzuyor. Kaçmayın, 2 dakika uzamasın. Sonra editleme işi bana sürüyor. Bana giriyor onlar. Size mi giriyor? 2 saat editliyoruz. Hadi. Hadi. Oo sen maçı baş hadi takım. Al tecrübeli geldi. He. İyi tamam. Bu adam topa koşar şimdi yine inşallah. Değil. Değer mi? Yok değer. Yürü. Yürü o. Of çok güzel değildim ha. Vallahi manyak değil. Bu arada güncelleştirmeyle oyun biraz daha böyle gerçekçi değil mi? Böyle biraz daha kaliteleşmiş yani. Ya öyle demeyecektim ben. Evet. Abi geçtim soruyu. Soru diyorum geçeceğim zaten benim golüm var. İyi bay 90 yakınlarını almışsın. İyi videoda gözüküyorsun. Ünlenirsin, para yaparsın. Para yapar demezsin. Sanki TV'de çıkmıyor. Of çok. Abi. Abi gol mü? Abi şaka yapıyorsunuz. Ananız. Ananı sikeyim ya. Gerçekten de bu olmadı ya. Amına yarrak girsin be. Heh böyle çıkarlar orospu çocuğu. Böyle yaparlar. Son bir dakika şunu olsam var çok manyak işler. Abi yapamadım ya. Oha iyi vurdun. Abi kale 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 gol gol vallahi gol. Abi bok gibi. Bok gibi gol eder. Amanıza koyayım. Attığın gol sıçan bu ne? Geç şunu ya. Ben de izliyorum 2 saat. Hadi koş. Koş. Koş dermişim ama. Abi.
Uf. Oy. Ne soktum be. Oh. Bir sikmişim. Bir sokmuşum kaleye topu. Ağlıyor top. Koş lan topa. Topa aldım. Uf, çok güzel lan. Vallahi o kadar güzel ki. Ananı sikeyim, nasıl çıkardı? Lan bir gol daha yemeyelim bok gibi. Hadi sikeceğim. İyi hadi. Hadi fena değilsin lan. Yani bok gibi dedik, hadi fena değilsin. Şuradan. Hadi hadi. Aç bakayım sen. Tamam lan. Tamam ya. Tamam yeter diyorum. O bir adamı manyak çalım attım, orada nasıl gol atamadım ya. Çok saçma bir şey. Çok oğlum çok manyak geliyor onun. Bakın hala benden yana. Benden yanaydı ya, ben siktim bu. Aman aman. Şuradan nitro alırsam var ya bir kere. O bana atarsa nitro çalımı yiyebilirim. Aynen aynen. Ha, bana vuruyor amına kodu. Vay şerefsiz. Bana ne vuruyorsun lan, anladın tabi. Çok iyi vurdun. Ay anana sokam ya. Hayır lütfen ya. Ay amına sikeceğim ha. Yapacağın oyunu sik. Alo bok gibi gol atmayın orospu çocukları. Şeylere bak ya. Boş kale. Oh ne güzel. Çay kahve getiren mi abi? Hı, ne dersin? Bence güzel olur. Hadi benden, hadi hadi bende olsun. Değilim. Geç kesin. O değmedi mi? Vallahi değmedi. Abi golü girmedi. Hayır. Ay gol girsin. Vallahi gol girsin. Bir şey olsun. Osurun. Bir şey yapın oğlum. Ananı. Hayır hayır hayır, no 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 no. Vallahi bir gol daha yemem. Vallahi bir gol daha kalbime yemem. Oğlum çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi kendisi zaten orta açıyor bana. Vallahi kendisi orta açıyor. Vallahi ananı sikeyim be. Abi 2 dakika daha var, tamam tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Çok iyi çok iyi. O kadar iyiyiz ki. Bu bizim adam sik yapsa var ya çok güzel olacak. Of abi sekerse. Onunu. Onunu. Ananı sikeyim ya. Direkten döndü. Böyle şansın amına yarrak soksun amına koyayım ha. Kaçıncı pozisyon? Böyle şey vur. Heh, geçsin şunu. Ya valla hadi ona değmesin ya. O değmesin amına. Şöyle. Çok güzel vallahi çok iyi. Hadi nitro ama nitro ama ama nitrosu kalmadı ya. Ay ananı yarrak soksun abi ben.
Amına kodum nitrosu kalmıyor sonra benim bacım niye sikiliyor diyorsunuz. Böyle vurdukları için hadi vur la sen de bir gol at lan. Hay vuruşuna soksunlar be. Hadi. Ay ya, hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Bok gibiydi. Bildiğim bok. Bildiğimiz. Ya of. Aslında oradan bir şeyler olabilir mi? Lan bir dakika kaldı. Zaman azalıyor. Bir gol yesek sikileceğiz. Aman abi. Abi izin ver ya, izin verme dedim yanlışlıkla. Ay ağzıma sokam. Lan nasıl atamıyorum ya? Allah yarabbim. Karşı takımda bir sik yok. İyi defans yapıyor şerefsiz. Ey ananı sikeyim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ah! Çevireceğim lan. Hadi lan 2 gol atacağım hadi. Hadi. Hadi 2 gol atacağım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Bizim adam da izliyor. Bizim adam mal. Ma. Helal olsun lan. Götünü yiyeyim. Of of of.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Maç bitmedi. Maç bitmedi. Orospu çocuklar ne uyuyorsunuz? Ne oldu? İki sigara mı yaktınız? Vay amıklar. Ateş vereyim istersen. Çok o da değilse. Bunlar şu abi çok var ya, çok iyi olacaktı böyle. İstediğim pozisyonu bir bulsam zaten. Abi hadi. Hayır hayır, no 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 no. Hayır vurmasın vurma. Helal helal, çok iyisin vallahi çok. Yani. Vur abi oradan. Oradan vurabilsem var ya bir pozisyon olacak. Aklınıza gelsin. Abi helal helal, çok iyisin. Vallahi maç bitirme. Gol yemeyin. Allah belanı vermesin. Hadi. Hadi la pozisyon yaratacak hatta. Yap şunu. Bir şey yap. Ananın amına yarrak girsin. Topa koş. Topa koş. Koşmaz şimdi. Ha koşuyorlar. Ah bir de güzel de yapsam var ya. 10 numara 5 yıldızsın ama hadi bakalım. Hadi mal gibi bir gol yesinler diyeceğim de nereye yiyecekler, kaç saat kurtarış falan bu. Ay sikim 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 sikim. Ay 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 ay, no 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 no. No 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 no, çok güzel, çok valla abi çok kötü ya abi, çok iyiydi. Abi hadi helal helal, ananın götüne yarrak girsin, amına sıç. <laughs> Ay amına yarrak girsin be.
Kaçırdığımız pozisyonu görüntü bir de bok gibi gol atıyorlar. 3 golleri de bok. Yem vallahi bok. Bildiğiniz bok. Şöyle vallahi geçti. Vallahi geçiyor. Şöyle de geçsin. Allah onun gol attık. İşte şu an bir hareketler yapıyorum ama ne oldu lan, analarınıza bir şey mi girdi? Evet. Güzel bir zenci yarrağı ya da sizin istediğiniz beyaz zenci yarrağı. Ananız. Şu an bir el hareketleri yapıyorum. Oh. Her neyse. Bu videoda bu kadar. Ana menüde kapatırım. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.